Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersle karşınızdayım. Bu dersimizde müteselsil alacaklılığı işleyeceğiz. Müteselsil alacaklılık. Türk Borçlar Kanunu madde 169 hükmüne göre müteselsil alacaklılık, borçlunun alacaklardan her birine borcunun tamamını isteme hakkını tanıdığı veya kanunun belirlediği durumlarda doğar. Borçlu alacaklardan birine yaptığı ifayla bütün alacaklılara karşı borcundan kurtulmuş olur. Alacaklılardan birinin icraya veya mahkemeye başvurmuş olduğu kendisine bildirilmedikçe borçlu onlardan dilediği birine ifada bulunabilir. Aksi kararlaştırılmadıkça veya alacaklar arasındaki hukuki ilişkinin niteliğinden anlaşılmadıkça alacaklılardan her birinin edim üzerindeki hakları eşittir. Kendisine düşen paydan fazlasını elde eden alacaklı bu fazlalığı payını alamamış olan diğer alacaklılara ödemekle yükümlüdür. Müteselsil alacaklılık, müteselsil borçluluğun tersine alacaklı tarafta birden fazla alacaklının bulunması ve her birinin alacağının tamamını talep edebilmesi, alacaklılardan birinin alacağı tahsil etmesi halinde diğer tüm alacaklılar için de borcun sona ermesi anlamına gelir. Örneğin borçlu B'nin alacaklılar A1, A2, A3 ve A4'e 100.000 TL'nin tamamını isteme hakkı tanıdığı ve alacaklılardan hangisini ödeme yaparsa yapsın tamamına karşı sorumluluktan kurtulacağının kararlaştırıldığı ya da kanunun böyle bir durumu düzenlediği halde alacaklı teselsülü söz konusudur. Müteselsil borçlulukta olduğu gibi müteselsil alacaklılık da hukuki işlem veya kanunun belirlediği hallerde söz konusu olur. Borçlunun alacaklardan her birine borcun tamamını isteme hakkı tanıdığı hallerde müteselsil alacaklılık hukuki işlemle kurulmuş olur. Böylesi bir hukuki işlem bulunmadığı takdirde sadece kanunda düzenlenen hallerde müteselsil alacaklılık söz konusu olabilir. Müteselsil alacaklılık doğuran hukuki işlemin geçerliliği herhangi bir şekle bağlı değildir. Ancak belirli bir değer aşan hukuki işlemlerin senetle ispatlanabileceğine ilişkin HMK madde 200 hükmü saklıdır. Alacaklı teselsülünde de alacaklı sayısı kadar borç yani alacak bulunmaktadır. Bu sebeple müteselsil borçlulukta olduğu gibi müteselsil alacaklılıkta da her bir alacaklının farklı hükümlere tabi olması mümkündür. Sadece bazı alacaklılar için güvence verilmişse bu teminat yalnız ilgili alacakların alacağını güvence altına alır. Her bir alacaklı bağımsız alacağa sahip olduğu için temerrüt hükümleri bakımından bir alacaklının temerrüde düşmüş olması bir başka alacaklının hukuki durumunu etkilemez. Alacaklıların her biri borçludan alacağın tamamının ifasını isteyebilir. Her bir alacaklı borçlu tarafından kendisine sunulan ifayı kabul edebilir. Herhangi bir alacaklıya yapılan ifa tüm alacaklılar açısından borcu sona erdirir. Alacaklılardan birinin icraya veya mahkemeye başvurmuş olduğu hallerde takip veya dava kendisine tebliğ edilen borçlu ödemeyi sadece o alacaklıya yapabilir. Bu halde diğer alacaklılara ifada bulunması onu takibe geçen alacaklıya karşı borçlu olmaktan kurtarmaz. Alacaklılardan her biri alacağı üzerinde tasarrufta bulunabilir. Ancak bu diğer alacakların durumunu ağırlaştıramaz.
Bir alacaklının borçlu ile anlaşıp koşulları alacaklı taraf aleyhine değiştirmesi halinde yeni hükümler sadece o alacaklı hakkında hüküm ifade eder. Alacaklının borçludan sadece kısmi ifa talep ettiği durumda borçlu borcun tamamını ifa etmek istediği takdirde alacaklının bu ifayı kabul etmesi gerekir. Aksi halde alacaklı temerrüdü oluşur. Borcun ifasında gecikmesi halinde borçluyu temerrüde düşüren alacaklının yaptığı bu işlemin diğerleri açısından da hüküm doğurup doğurmayacağı tartışmalıdır. Genel eğilim tüm alacaklıların yararına olan işlemlerden her bir alacaklının yararlanması gerektiği yönündedir. Alacaklılar arasındaki iç ilişki ve birbirlerine rücu hakları borçlular arasındaki teselsülle uyumlu biçimde düzenlenmiştir. Aksi kararlaştırılmadıkça veya alacaklar arasındaki hukuki ilişkinin niteliğinden anlaşılmadıkça alacaklılardan her birinin edim üzerindeki hakları eşittir. Rücu hakkına ilişkin olarak kendisine düşen paydan fazlasını elde eden alacaklı bu fazlalığı payını alamamış olan diğer alacaklılara ödemekle yükümlüdür. Borçlunun hukuki durumu. Borçlu alacaklılardan birine yaptığı ifa ile borcundan kurtulur. Kural olarak ifayı hangi alacaklıya yaptığının önemi yoktur. Borçlu borcunu tamamen ifa ettiğinde onun borcu tüm alacaklılara karşı bütünüyle sona erer. Borçlu alacaklılardan birine kısmen ifada bulunmuşsa ifa ettiği kısım kadar tüm alacaklılara karşı borcu sona erer. Borçlu dilediği alacaklıya ifada bulunabilir. Dilerse her bir alacaklıya pay oranında ödeme yapabilir. Borçlunun dilediği alacaklıya ifada bulunabilmesi alacak hakkında takibe geçilmemiş veya dava açılmamış olmasına bağlıdır. Borçlu böylesi bir durumda takibe geçen veya dava açan alacaklıya ifada bulunmalıdır. Borçlunun takibe geçen alacaklıya ödeme zorunluluğu söz konusu olması için başvuru koşulları gerçekleşmiş olmalıdır. Henüz vade gelmeden dava açılmış veya takibe geçilmiş olması halinde borçlunun diğer alacaklılara yapacağı ifa geçerli bir ifa olacak ve onun borcunu sona erdirecektir. Alacaklılardan birinin açtığı dava diğer alacakların alacağını sona erdirmeyip sadece onlara ifa yapılmasını önleyici etki doğurur. Davanın reddi halinde diğer alacaklıların önündeki engel kalkmış olur ve her bir alacaklının kendisine ifada bulunmasını isteme hakkı doğduğu gibi borçlu da tekrar dilediği alacaklıya ifada bulunma imkanına kavuşur. Alacaklılardan biri borçluyu ibra ettiği takdirde borçlu sadece o alacaklıya karşı sorumluluktan kurtulur. Borçlu diğer alacaklılara karşı borcun tamamından sorumlu olmaya devam eder. Borçlu alacaklılardan biri ya da birkaçından olan alacağı ile borcunu takas ettiği takdirde tüm alacaklılara karşı borcundan kurtulur. Müteselsil alacaklılık, alacaklılardan birinin borçluya karşı edim borçlandığı bir sözleşmeden doğmuş ve bu karşı edim ifa edilmemiş ise temerrüt hükümlerine göre sözleşmeden döndüğü takdirde borçlu tüm alacaklılara karşı borcundan kurtulur. Borcun borçlunun kusuru olmaksızın imkansızlaşması halinde de borçlu tüm alacaklılara karşı sorumlu olmaktan kurtulur.
Borçlu borcun doğumuna ilişkin sakatlığı tüm alacaklılara karşı ileri sürebilir. Kendi iradesinin sakat olduğunu, ehliyetsiz olduğunu tüm alacaklılara karşı ileri sürebilir. Sadece bazı alacaklılara ilişkin geçersizlik nedenleri prensip olarak yalnızca ilgilisine karşı ileri sürülebilir. Ancak burada şahsında geçersizlik sebebi olan kişi olmasaydı sözleşmenin yapılmayacağı söylenebiliyor ise Türk Borçlar Kanunu madde 27 fıkra 2 hükmünün kıyasen uygulanmasıyla sözleşmenin bütün alacaklılar yönünden de geçersiz olacağının ileri sürülebileceği savunulmaktadır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.